Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İşten çıktık, bahane bulmadık, direkt sporumuza geldik. Çok fazla konuşmadan idmana odaklanarak bir idman geçirmeye çalışacağım. İftara da yetişmem gerekiyor. Bu yüzden en verimli şekilde yapmaya çalışacağım sporu. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Hadi başlayalım. Güzel. Kendimizi bayıltmadan idmanı bitirmeye çalışıyoruz. Oruçluyuz diye kendimize nazik davranmıyoruz. Yine elimizden geleni fazlasını vermeye gayret ediyoruz. Ağlanmak, sızlanmak yok. Hedefler için çabalamaya devam. İşte bu kadar. Kaçarı yok. Büyüyoruz dedik her zaman. Bakalım bu Ramazan nasıl geçecek. Devam. Evet, üçüncü harekete geçtik. Yeteri kadar dinleniyoruz. Gerektiği kadar basıyoruz. Adım adım hedefe ilerliyoruz falan filan. <clears throat> İftara yaklaşık bir saat kaldı. Hadi bakalım. Bir diğer süper setimize geçtik. Artık depolar tamamen boşaldığını hissediyorum. Zorlaşmaya başladı ama gittiği yere kadar devam. Tamamlıyoruz inşallah. Süper set yapacağım şınavla birlikte. Başkaları için sürüneceğinize kendiniz için sürünün. Kendinize bir faydanız olsun. Başkaları için süründüğünüz yeter. Arka kola geçtik şimdi. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Son birkaç hareket bitmek üzere. Hadi bakalım.
Artık pilim bitmeye başladı gerçekten. İdmanın sonuna doğru yaklaştık. Bugünkü idmanım da bu şekilde diyebilirim. Benim son bir setim kaldı. Onu da atıp bitireceğim. Yarın off günüm. Bu şekilde ilerliyor Ramazan. Bakalım nasıl bir son bizi bekliyor, göreceğiz. Ama güzel başladı ve güzel gidiyor diyebilirim. Daha iyisi için her zaman durmadan devam ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.